Hepinize yepyeni videodan merhaba arkadaşlar, ben Barones. Bu videomda bloodycase sitesinde kırk yedi dolar bakiye ile katlamaya çalışacağım. Arkadaşlar sizler de site içinde bedava beş tane kasa açma fırsatı, yetmiş sent değerinde site içi bakiye ve yüksek para yatırma bonusu için promosyon kodu kısmında büyük harflerle Barones kodunu girip uygula diyebilirsiniz. Tüm ülkelerden arkadaşlar ödeme yöntemleri mevcut. Ödeme yöntemlerimiz kart, hediye kartı, kredi para ve C S G O item. sekiz dolardan istediğiniz miktara kadar para yatırma bonusu mevcut. En çok bonusu iki yüz dolar yatırırsanız veriyor, aklınızda bulunsun. Sitemize kasa açma, kasa savaşı yükseltme tarzı modlar var. Bu arada Türk kasaları da var. Gördüğünüz gibi Türkiye flag mesela bayrak kasası. Buradan bir e, dörtlü açabiliyoruz. Açalım yavaşça. yirmi iki. <clears throat> Bir tane daha açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Şöyle bakalım hemen. Sözleşme moduna gidelim. Şimdik. Burada geçen videodan kalan e, eşyamız var. Onu oynamayacağım. Düşük bakiyeyle oynuyorum çünkü şu an. otuz bir ve seksen üç. O bıçağı yok sayalım. Ee, Türkiye flag. Devam edeceğiz şimdi Türkiye kasalarından. Şimdi beş tane bir daha açalım. Bana bir pahalı item versen. Oo, fena batırdı be. Şimdik elli üç. Tamam. Yine sözleşme yapacağız. elli iki. E ben şu an katladım zaten. Nasıl oldu bu? Baksanıza dostlar. <laughs> Bakiye harika. Şimdi normal modda bir de bunu şey yapalım. sekiz yüz yetmiş beş çok güzel. Deli dehşet bir katlama yaptık hatta. Ee, şimdik buradan e, ben Türk kasalarından devam edeceğim arkadaşlar. Sonuçta milletimiz yani bayrağımız. Ee, şöyle hızlı açtım bunu. altmış dokuz verdi. Çok güzel. Bizim kasalar nereye gitti? elli dokuz. Evet. Benim kasalar da açılıyor. Hadi bakalım. yetmiş dört. Devam ediyoruz. otuz üç.
Ver artık güzel bir item. Yapma. Bu son üçünü artık hızlı açıyorum dostlar. Türkiye kasalarına güzel item çıkarma şansı koysalarmış. Şanssız gitti. Orta mod şimdi. Onları onlara basacağım çünkü diğer türlü zamanımız yetmez. yüz on bir aldık. altmış, yüz on altı oldu. Yanlış bir tuşa basınca maalesef yüz kırk bir, altmış altı, devam ki yirmi verdi, ananı avradını satayım. yüz yetmiş, evet yüz on sekiz, tamam. Şimdik bunları bassak beş yüz yetmiş sekiz, şu an çoktan katladık arkadaşlar zaten. Artık keyfi şey yapıyorum, işlem yapıyoruz. dört yüz yirmi. Gerisini de yükseltmeye götürelim şimdi. Güzel bir item alıp yolumuza bakmak istiyoruz abi. Ototronik çok güzel. Bir de bir de kırmızı laminant. Bu da geldi. Ya da bu kalsın. Şimdi ben bunu basmak istiyorum. O yüzden Poseidon almak istiyorum. Poseidon'u da aldık. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu iki bakiye ile beraber üç bin dolara çıktık. Dehşet bir katlama oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizler de dediğim gibi yüksek para yatırma bonusu için ve ayrıcalıklarla yararlanmak için promosyon kodum Barones'e girebilirsiniz. Bu video bu kadar da hoşçakalın. Bay bay.